SINUMERIK konularının basit bir şekilde anlatıldığı ve uygulama teknolojilerini kolaylaştıran SINUMERIK Live'a hoş geldiniz. Uygulama odaklı video serilerimiz yalnızca birkaç dakikanızı alacaktır. Bugün ele alacağımız konu, SINUMERIK ile çevresel yüzey dönüşümü. Bugün konularımıza, çevresel yüzey dönüşümü hakkında genel bilgiler ile başlayacağız, ardından, temel çevresel yüzey dönüşümü türlerini ele alacağız. Sonrasında, torna tezgahında ve ardından freze tezgahında, SINUMERIK ile C N C programlama yapacağız ve bir pratik ile gündemimizi sonlandıracağız. Silindir yüzey dönüşümü, İngilizce, Transformation Cylinder'ın kısaltması, Trasil olarak da adlandırılır ve silindirik bir gövdenin çevresel yüzeyinde, bir silindir yüzeyi çözme işlemi şeklinde, delme ve frezeleme işlemlerini içerir. Trasil, kartezyen iş parçası koordinat sisteminde programlanmıştır. Bu, cepler, kanallar ve ayrıca matkap delikleri için programlamanın, kontrol ve ardından projeksiyonu silindir yüzeyine uygulayarak, tek bir düzlemde, geleneksel şekilde düzlemsel olduğu anlamına gelir. Yani, bu bizim silindirimiz. Ve, düzlemsel programlama ile, gelecekteki cebimiz olacak. Sonra, daha önce bahsettiğimiz gibi, önceden açılmamış kanal veya cebin izdüşümü, silindir yüzey çapına uygulanacak. Trasil işlemeye iyi bir örnek olarak, flütlerin üretilmesi verilebilir. Burada ses perdeleri için delikler görüyorsunuz. Bunlar, trasil yöntemi kullanılarak, çevresel yüzeyde delinir ve ayrıca flüt konturunu elde etmek için gerekli olan yüzeyler de frezelenir. Trasil, bir tornalama işlevidir ve bu nedenle, tornalama teknolojisinden gelir. Trasil hem tornalama, hem de frezeleme tezgahlarında kullanılabilir. Torna makineleri için, şunlar geçerlidir. Canlı takımlara sahip herhangi bir torna tezgahı, çevresel yüzey dönüşümü için uygundur. Freze makineleri için, üç eksenli bir freze makinesi ve bir divizör kurulu olduğunda, bu genellikle, bir A ekseni haline gelir. Trasil çevresel yüzey işlemesi, yuva tarafı ofseti olan ve olmayan kısıtlamalar olmaksızın da mümkündür. Daha fazlası sonra ele alınacaktır. Sıradaki uygulamalar ise, beş eksenli tezgahlar içindir. Swivel, döner tablalı veya karışık kafa tabla kinematiği olan tezgahlar da, genellikle çevresel yüzey dönüşümü için uygundur. Ve, iş parçası ofseti boyunca geri çektiği için, iş, her zaman, süreç açısından güvenlidir, çünkü, takım ucu ile iş parçası arasındaki mesafe, dönerken bile daima aynı kalır.
Şimdi, beş eksenli tezgahlar için, şunları göz önünde bulundurun. Bunlar, genellikle bir döner tablağa sahiptir ve iş parçasını döner tablanın ortasına bağlamak zorunludur. Bu, iş parçasını tutan bağlama aparatlarının, yüzde yüz makine tablasının ortasında olması gerektiği anlamına gelir. Bu bağlama aparatları, genellikle, bir merkezleme pimine veya yüzde yüz merkezliliği sağlayan diğer bağlama aparatı formu, merkezleme işlevlerine sahiptir. İki tip trasil işleme vardır. Kanal tarafı telafisi olmadan trasil işleme ve kanal tarafı telafisi ile trasil işleme. Kanal tarafı offseti olmadan işleme yaparken, kavisli tabanlı cepler ve yuvalar elde ederiz ve duvarlar birbirine eğiktir. Yani paralel değil, eğiktir. Bu, kanal tarafı offseti olmayan trasildir. Kanal tarafı offsetli trasil işlemeyi kullanarak, düz tabanlı ve paralel duvarlı cepler veya oluklar elde ederiz. Kanal tarafı offseti ile işleme ile, kanal tarafı offseti olmadan işleme arasındaki fark budur. Paralel duvarlı bir kanalı programlarken, programlamanın, hem ileri, hem de geri olmak üzere, her iki yönde gerçekleştiğine dikkat edilmelidir. Basitçe, içeri ve dışarı tekrar yeterli değildir. Bunun yerine, kontur, her zaman ileri ve geri tanımlanmalıdır. Oluşturulacak kanalın merkez hattını, ileri geri programlayarak ve konturun solunda veya sağında bulunan kesici yarıçap düzeltmesinin yardımıyla, yani G kırk bir ya da G kırk iki, kesici takımın kendisinden ya da kullanılan kesici takımdan daha geniş yuvalar üretebiliriz. Off, fen komutu, kanal genişliğinin yarısını tanımlar. Ve kontrolcü, takım yönetiminin offsetinden işleme için, mevcut kesicinin gerçek fiziksel değerini alır. Artık kontrolcü, kanalı tamamen otomatik olarak hesaplamak için gereken tüm bileşenlere sahiptir. Trasil işleviyle matkapla işleme, SINUMERIK Operate ile bize sunulan delme teknolojilerinin sınırsız kullanımına izin verir. Derin delik delme, kılavuz çekme, raybalama, merkezleme veya sadece talaş kaldırmalı veya talaş kaldırmasız standart delme ile uğraşıyor olmamız önemli değil. Tüm fonksiyonlar, kısıtlama olmaksızın kullanılabilir. Ancak, trasil işleviyle frezeleme yaparken, her zaman bozuk bir konturla karşılaşırız.
Burada, sözde referans çapının tanımlandığı yer çok önemlidir. Solda görebileceğiniz gibi, çözülme işleminde silindirin dış çapının üstünde, tam bir dairesel kontur elde ediyoruz. Fakat, cebin alt kısmında bir bozulma görüyoruz. Eğer, tam daire konturu sağda olduğu gibi, cebin altında olacaksa, bozulma üstte, cebin dış çapında olur. Ama her durumda, bir bozulma olacaktır. Bozulmanın nerede olmaması gerektiğini tanımlamak, son derece önemlidir. Ve, referans çapın, o zaman bulunması gereken yer, burasıdır. Trasildeki, neredeyse tüm frezeleme çevrimleri, kısıtlama olmaksızın kullanılabilir. Bununla birlikte, freze ceplerindeki bahsedilen çarpıklıklar nedeniyle, örneğin diş frezeleme gibi uygulamalar, sınırlıdır. Yuva tarafı ofseti olmayan trasil için, tipik bir uygulama örneği, ilaç ambalajlarının üretimi için silindirlerdir. Uygulamalı kısmımızda, iki adet torna tezgahında ve iki adet freze tezgahında olmak üzere, dört adet iş parçasının üretimini sergileyeceğiz. Silindirik parçanın bu ilk örneğini ele alalım. Bu durumda, tornalama frezeleme işleminde, çevresel yüzeyde, tipik olarak üç kanal işlenir. Trasil ile işleme, her biri birbirinden yüz yirmi derece offset olan üç yuva ve çevresel yüzeyde karşılık gelen delikler içerir. Programda her şey şöyle görünür. Yüz tornalama ve konturu uzunlamasına çevirme işleminden sonra, kanalların konturu, tıpkı düzlemde programlanmış, tipik bir normal kanal gibi tanımlanır. Bu daha sonra, sonraki yol frezeleme çevrimi ile silindire yansıtılır, yani dönüştürülür. Bu yol frezeleme çevriminde, C ekseni ile çevresel işleme yüzeyi olan, trasil işlevi seçilebilir. Ayrıca burada, yukarıda bahsedilen çevresel yüzey işleme C ekseninden başlayarak, ayrıca, Y ekseni ile çevresel yüzey işleme ve tabii ki alın tarafında da olmak üzere, dört farklı işleme türü seçebilirsiniz. Bu, bir çevrimin, dört farklı işleme varyantı içerdiği anlamına gelir. İlk kanal işlendikten sonra, C ekseni döndürme komutu, parçayı ikinci kanalın konumuna, yüz yirmi derece daha döndürür. İşleme, aynı şekilde gerçekleştirilir. Ve sıra, üçüncü kanala gelir. Konturu tamamlamak için, tekrar yüz yirmi derece döndürmelisiniz.
Tabii ki, delme için de aynı şey geçerlidir. Ve burada da, C ekseni veya Y ekseni ile çevresel yüzeyde delmeyi içerecek delme teknolojisini seçebilirsiniz veya daha önce belirtildiği gibi, alın tarafında işleme yapmanız da mümkündür. İkinci örnek, çevresel yüzeyde, yani silindirik bir çapta, bir spiral kanalın işlenmesini gösterir. Bu, bir dişle az çok karşılaştırılabilse de, tamamen farklı bir prensiptir. Sonuçta, kontrolöre dış çapa koymasını söylemek için, spiral kanalın çözülmesi gerekir, yani, uzunluğu programlanmıştır. Bu, tanıdık yüzey ve boyuna tornalamadan sonra, bir kanal frezeleme çevrimi ile yapılır. Ancak, bundan önce, kanalın bahsedilen tanımını elde etmek için, bazı hesaplamalar gereklidir. Burada, R parametreleriyle çalışıyoruz. Yani, offset denilen yere, belirli bir alfanumerik değer, belleğe yazılır. Bu durumda, hatvenin açısı, R bir'dir. Ve bu durumda R iki, kanalın açılmasının hesaplanması için tanımlanır. Burada hesaplanan sonuç, şimdilik R bir ve R iki için hafızaya alınır. Burada, bununla ilgili özel olan nokta, kanal frezeleme çeviriminde alfanümerik olmayan karakterlerin girilmesi ve hiçbir sonuç veya değerin hesaplanmamasıdır. Bunun yerine, R bir ve R iki sonuçları alınır. Bu spiral kanalın imalatına ve işlenmesine, canlı olarak bir göz atalım.
Bildiğimiz üzere, trasil işlevinin temeli, tornalama teknolojisidir. Bu fonksiyonun, freze makinesinde de nasıl kullanılacağını göstereceğiz. Ancak, freze makinesinde, en az bir döner eksene ihtiyacımız var. Örneğimiz, beş eksenli bir freze tezgahında gerçekleşmektedir. Bu basit örnek, çevresel yüzey üzerinde iki karşıt kanalın, nasıl işlendiğini göstermeyi amaçlamaktadır. Önce, parça dikey olarak freze makinesine bağlanır ve ardından parça yatay konuma doğru eğilir. Böylece kesici, kanalı frezeleyebilir. Parça daha sonra, merkez nokta etrafında, kendi ekseni etrafında yüz seksen derece döner ve ikinci kanal işlenir. Bunun için program, program guide ile yazılmıştır. İlk bölüm, ilk kanal içindir. Ardından, orta sıra, swivel çevriminde Cycle sekiz yüz ve A trans C yüz seksen komutu ile gelir. Bu, parçanın yüz seksen derece döndüğü ve daha önce bahsedildiği gibi, ikinci kanalın işlenebileceği anlamına gelir. Trasil fonksiyonu, böylece freze tezgahında, torna tezgahında olduğu gibi çalışır. Torna tezgahında, silindirik bir parça üzerinde, spiral bir kanalın işlenmesine baktık. Ve şimdi, freze tezgahını kullanarak, konik bir parça üzerinde spiral bir kanal işliyoruz. Burada da parça, freze tezgahına dikey olarak bağlanır. Ve yine, tezgah, parçayı yatay konuma döndürür, böylece kesici daha sonra spiral kanalı frezeleyebilir ve koninin açısını veya hatvesini takip edebilir.
Bir koni üzerinde spiral bir kanalı işlemek, çok daha karmaşıktır. Ayrıca, matematiksel olarak da silindirik bir parçadan, çok daha zahmetlidir. Örneğin, program yüksek seviyeli bir dilde yazılmıştır ve aynı zamanda, parametre programı olarak da bilinir. Shop Mill veya Program Guide'da yazılmamıştır ve en önemlisi, bir C A D, C A M sistemi çıktısı değildir. SINUMERIK Operate atölye odaklı programlama ile, geleneksel işleme operasyonlarını programlamak çok kolaydır. SINUMERIK Operate, uygulamaya yönelik diyaloglarla, program oluşturmayı en iyi şekilde destekler. Standart işleme operasyonları için, programcılar, kanıtlanmış teknolojilere güvenebilir veya dönüşümü koordine edebilir. Mevcut freze ve torna makine parkuru, esnek bir şekilde kullanılabilir. Bu, tornalama teknolojisi için çok tipik olan çevresel yüzey işlemenin, bir freze makinesinde de kullanılabileceği anlamına gelir. Ve çevresel yüzey işleme gerektiren iş parçaları, genellikle, karmaşık olsa da, basit programlama, bu parçaların verimli bir şekilde, makinede işlenmesine olanak tanır. SINUMERIK ile çevresel yüzey işleme konusunda, bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Siemens. Ingenuity for life.